Merhaba, bugün BIST 30 endeksini inceleyeceğiz. Daha doğrusu Ziraat Portföy BIST 30 eşit ağırlıklı endeksi. Yani aracı kurumlar vasıtasıyla bizim BIST 30 alabilmemiz sağlanıyor. Bu da Z30EA şeklinde kodlamayla endeksi bulabilirsiniz. Yeni kurulan bir endeks. 2020 senesinin grafiği gösteriliyor şu anda. Şimdi BIST 30'da hangi firmalar varsa onları alabilmemiz için bize bir fırsat sunuyor. Ortalama ağırlıkları var. Yani BIST 30'da bulunan hisseler, uzun vade yatırım düşünüyorsan, tek tek hisse seçeyim, uğraşamam işte bunların analizi vesairesi diyorsan, güzel zamanlarda, ucuzladığında, borsanın ucuz olduğu zamanlarda buralara yatırım yaparsan hiçbir şey bilmene gerek yok. Yatırımını yaparsın, vadeni belirlersin. Burada uzun vade yatırımcısı olursun. Bir sene içerisinde çok güzel kar yapabilirsin. Dolayısıyla şurada kur korumalı mevduata geçtiğimiz gün çok güzel bir düşüş oldu. Bu düşüş yaklaşık %40 civarında. %40 bir düşüş var. Hatta %42. Dolayısıyla buralarda bir alım gerçekleşebilir. Bu da bizim 50 günlük ortalamamıza değdiği seviye şurası. Yani ben olsam şu bölgeden bir alış gerçekleştirirdim. Uzun vade yatırımcısı olsaydım. Ha, nereyi beklerdim? Fibonacci geri çekilmesini çektiğimiz zaman ilk etapta şu seviyeler. Yani 28, 38. Şu seviyeleri bekleyebilirdim. Bu da bana %20'lik bir kar kısa vadede sağlardı. Ha, ben buradan çıkış yapabilirim veya derim ki ben uzun yatırımcıyım. Düşerse biraz daha birikimim varsa onunla aşağıdan bir daha alırım gibi bir strateji kurabilirim. O da bana da o zaman şöyle bir yükseliş yaptı misal. Ardından olası bir Mart sonu veya Nisan başı gibi bir haber geldi. Şu seviyelere kadar düşme ihtimali var. Şimdi dolayısıyla 20 seviyesine düşebilir. Bu da bize, ben buradan aldıysam %16'lık maksimum bir düşüş sağlıyor. Hadi %20 diyelim. %20 düşebiliyor. O zaman senin buradaki stratejinde çok basit. Buradan bir alım daha gerçekleştirmek. Yani paranın tamamıyla buradan almazsın. Dersin ki ileride bu bir düşüş daha yapar. Ben böyle öngörüyorum deyip şu bölgede güzel bir düşüşte alıp ilerleyen zamanda büyük düşüş olduğu zaman senin aldığın seviyenin de altına düşerse bir alım daha gerçekleştirip artık uzun vade yatırımcısı olarak bakarak iki katına çıkacağını biliyoruz. BIST 30'un bir sene içerisinde 2100 olan endeksin şu andaki mevcut seviyesi 2100 civarında 5000'leri göreceğini biliyoruz. Bu da iki katı demek. Ziraat Portföy BIST 30 eşit ağırlıklı endeksi de 26.47 seviyesinde olduğuna göre bu da iki katına çıkacağına göre 52 seviyeleri bizim için gözükecek demektir. 1 veya 2 sene vade içerisinde. Şu anda yukarı yönlü gözükmüyor. O da demektir ki şu şekilde bir yükseliş olacak. Şu bizim trendimiz olursa şöyle diyebiliriz açıkçası. Tam da dediğim yere bir düşüş gerçekleştirir. Ardından şu şekilde bir yükselişle yukarı doğru gider. Bu da maksimum 1-2 sene sürecektir. Garanti yatırım, yani Türkiye batmayacağına göre, buradaki firmalar batmayacağına göre maksimum olası düşüşlerde biraz daha alım gerçekleştirerek uzun yönlü, yani çünkü buralar çok ucuz olur hisseler için. Genel olan hisselerin hepsi ucuzlayacaktır. Yani özellikle seçim kararı açıklandıktan sonra, bu 2023'te olabilir, daha önce de olabilir, fark etmez. Açıklandıktan sonra yabancı yatırımcı gelir vesaire, hisseler uçuşa geçer. Bu da yön yukarı demektir. Dolayısıyla şurada olan hisse buraya çıktığı zaman, yani şu seviyeye çıktığı zaman zaten sana kafadan %30 kazandırıyor demektir. Dolayısıyla biz şuradaki kargaşayı biraz boşaltalım. Şu an aylık grafikteyim. Onu 4 saatliğe çekiyorum.
Bu bölgeden dedik bir alım gerçekleştirebilirdik. Çünkü baktığımız zaman 4 saatlik grafikte de aynı zamanda 200 günlük ortalama, şu siyah olan 200 günlük ortalamayı ifade eder. Buraya da değmiş. Mesela çok güzel alım seviyeleri. Buraya değdiğini gördüğün an yetişemedin diyelim. Şuralardan aldın. Yani 23 seviyesi. 23 seviyesinden alış gerçekleştirdin. Sana çok kısa vade içerisinde %11, 12, 15, %15 kar bırakmış. Dolayısıyla ilerleyen zamanda da dediğim gibi bir düşüş olursa şu 20 seviyeleri bulunmaz nimet. Yani buralardan alacaksın. Buralarda zaman geçirebilir, fark etmez. Daha sonra çıktığı vakit bunun çıkacağı yön budur. Bakın buradan bir alış gerçekleştirdiğinizde, eğer ki yani başka bir yatırım yapacaksanız veya trade ediyorsanız farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Ama ben bu vadeye uyarım diyorsan, yani bu da ne demek? 2022'nin sonlarına doğru. Yani büyük düşüş gerçekleşti. Buradan alım yaptın. Maksimum 6 ay içerisinde, yani düşüşten sonraki 6 ay içerisinde bu %46 yükselecek. Yani bu fırsatı bilerek zamanını bekleyebilirsin. Ha, buradan alım yapmadın, tamam. Ama bu düşüş gerçekleştikten sonra şu seviyeye bak kaç? 20.6 veya 20.5, 20. 19'u belki görebilir. Sorun değil. Buralardan bir alış gerçekleştirip 6 ay vade koyup %50 yukarı yönlü bekleyebilirsin. Çok güzel bir yatırım olur. 6 ay içerisinde %50 kazanmak, yani şu andaki normal piyasada hiçbir banka size bu yatırımı vermez. Tabii bu benim kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değildir. Ama garanti düşünen, trade'den anlamayan insanlar için güzel bir yatırım planı olur.